Önce hastalığı yendi, sonra tam 35 kilo verdi. 80'ler dizisinin tatlı Rukiye'si hayatının zorlu dönemlerini atlatıp adeta küllerinden yeniden doğdu. Yıllarca süren kilo mücadelesi ve kanserle savaşı onu bugün bambaşka bir insan haline getirdi. Hadi gelin Özlem Türkad'ın hayatında yaşadığı büyük değişimi birlikte keşfedelim. Özlem Türkad'ın kilo sorunları aslında uzun yıllara dayanıyor. Genetik faktörlerin de etkisiyle kilo almaya başlayan Türkad, yıllar içinde bu sorunu yenmeye çalışsa da başaramadı. Kendisi yüksek tansiyon, şeker ve kalp hastalığı gibi sağlık sorunlarıyla boğuşan bir ailede büyümüş. Kilo problemleri de zamanla ciddi sağlık sorunlarına yol açmış. 40 yaşını geçtikten sonra diz ve bel ağrılarıyla birlikte yaşam kalitesi iyice düşmeye başlamış. Ama asıl mücadelesi kansere yakalanmasıyla başladı. Kanserle mücadele süreci Özlem'in hayatında büyük bir dönüm noktası oldu. Tedavi sürecini atlatarak hayata yeniden tutunmayı başardı. Kanser tedavisi sırasında yaşadığı sıkıntılar ve aldığı kemoterapi seansları onu oldukça yıpratmıştı. Ama Özlem güçlü duruşunu bozmadı ve durumu kabullenmek yerine harekete geçti. Kanser tedavisinin ardından Türkad kilo vermeye odaklanmaya karar verdi. Uzun yıllar boyunca fazla kilolarının sağlık sorunlarına yol açması onu mide küçültme ameliyatı olmaya yönlendirdi. Bu operasyon sayesinde tam 35 kilo vererek yepyeni bir bedene kavuştu. Bu süreçte doktorlarının da desteğiyle sağlıklı bir beslenme düzenine geçiş yaptı ve düzenli olarak spor yapmaya başladı. Kilo verdikten sonra hareket kabiliyetinin arttığını ve yaşam kalitesinin yükseldiğini belirten Özlem, artık hayatın tadını daha fazla çıkardığını dile getiriyor. Yemek yeme ve gezmek gibi keyif aldığı aktiviteleri yapmaya devam ederken sağlığını da koruyor. Özlem Türkad'ın bu büyük değişim süreci sadece sağlık açısından değil, kariyerinde de yeni kapıların açılmasını sağladı. Kilo vermenin ve kanseri yenmenin getirdiği enerjiyle kariyerinde de yeni başarılara imza atıyor. 80'ler dizisindeki performansıyla geniş kitlelere ulaşan Türkad, bugün sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda kendisi gibi olan insanlar için ilham verici bir yaşam öyküsünün kahramanı. Özlem Türkad İstanbul'da doğdu. Sanat dünyasına olan ilgisi onu Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde konservatuar eğitimi almaya yöneltti. Tiyatroya olan tutkusunu İstanbul Şehir Tiyatroları'nda sürdürdü. Kariyerinin ilk adımlarını 2000 yılında TRT'de yayınlanan 7 Numara adlı komedi dizisinde Asiye karakterini canlandırarak attı. Bu rol ona geniş bir hayran kitlesi kazandırdı ve ilerleyen yıllarda birçok başarılı projede yer aldı. Sonrasında Birol Güven'in 80'ler dizisinde canlandırdığı Rukiye karakteriyle büyük beğeni topladı. Özlem Türkad yaşadığı sağlık sorunlarına rağmen hayata pozitif bakmayı başaran, azimli ve kararlı bir kadın. Hem sağlık alanında hem de kariyerinde gösterdiği bu büyük dönüşüm, onun ne kadar güçlü bir insan olduğunu bir kez daha kanıtlıyor.